Benim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et.
Teşekkürler.
Yüksel. Saat 9'u 5 geçe, atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor baksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, bir çaresine bak.
Biz devam edelim ona. Uzun uzun lar.
Kavaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara toprak.
Teşekkürler.
Taşımda, ekmeğimde, işimde, mesleğimde, dilimde, kalemimde, sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, bilgi, hüner, sanat desem, can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim. Arya. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda.
Teşekkürler Arya'cığım. Evet, sıradaki arkadaşımız kim? Teşekkürler. Evet.
Taşımda, ekmeğimde, işimde, mesleğimde, dilimde, kalemimde,
Sen varsın hep öğretmenim.
Dilimde,
Kalemimde sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desen,
bilgi, hüner, sanat desen,
Can desem, canım desem, her yerde
sen öğretmenim. Can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim. Teşekkürler.
Köyümde, kentlerimde, yurdumun her yerinde, dağlarda, esen yerde, sen varsın hep öğretmenim. Dağlarda, esen yerde, sen varsın hep öğretmenim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, sıradaki arkadaşımız.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gel bizim sınıfa, sınıfın kapısı kilitli.
Leylek uçtu. Teşekkürler Ömer.
Eymen Aydın.
Hadi bakalım.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez.
Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin. Güneşler ölmez.
Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez.
Karanlık bulutları
Esen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Çok teşekkürler Eymen Aydın. Hadi bakalım.
Ece Bostancı.
Mikrofon Ece'de. Ececiğim geliyor mu? Evet.
Aylin öğretmenim. Öğretmen anne gibi çok sever hepimizi. Işığıyla, bilgisiyle aydınlatır hep bizi. Çiçeklerle, resimlerle. Gösteririz sevgimizi, hep okut, hep büyüt, hiç bırakma sen bizi.
Çok teşekkür ediyorum Ececiğim.
Evet.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, okuluma gittim. 2A sahnede, öğretmeni nerede?
İşte burada.
Sinemiz ve Zümra.
Sinemis Zümra ikilisi geliyor. Hadi bakalım kızlar.
Değil mi?
Kızlar, evet.
Sen halaya eğler misin? Tamam. Halay hey, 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 hoy. Halay hey, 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 halay hey.
Kızlar, siz halaya mı çıktınız? Bir şeyler söyleyecekseniz alalım mikrofondan.
Tamam o zaman. Ben de söyle yapalım. Ben de hani bir şey var. Köyümde kanteyimde hani ismi neydi ya?
Zümracığım, senin söylemek istediğin bir şey var mı tatlım?
Benim var aslında.
Bekliyoruz sizi.
Bir iki soru. Toprak bilemiyorum. Ben ilk önce başladım. Tamam. Şimdi tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Yuvalı kuşlara, örtüdük toprak, dönmeli doğaya, ormanlar yurdumda.
Teşekkürler Sinemiz. Hadi bakalım Zümracığım. Öncelikle cumartesi doğum günü olan Zümra'mızın doğum gününü kutlayalım hep birlikte.
Doğum günün kutlu olsun Zümra Olgun. Teşekkür ederim. Ha, öğretmen en baştan başladı. Hani iyi bakmıştı.
Tabii ki.
Onu söyleyecekken nereden başlıyorduk ki onu?
İğne battı.
Ha, İğne battı, canımı yaktı, tombul koş, arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Hop hop hop, altın top, bundan başka oyun yok.
Peki Beren. Hadi Berencim.
Saat 9'u 5 geçe atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Biz atama doymadık, doysun kara topraklar. Dur. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gel bizim sınıfa, sınıfın kapısı kilitli, leylek kuşu gitti. Yüksel.
Peki. Teşekkürler Doruk'cum. Doruk, Öğretmenler Günü ile ilgili de bir kutlama mesajı alalım senden. Hazır mikrofon sendeyken. Öğretmenim. Öğretmenler Günün.
Öğretmenim, Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Bana borcun vardı bence. Şimdi ödeştik. Teşekkür ediyorum Doruk Ali'cim. Evet, kimi söyledik?
Yüksel Eymen.
Yüksel Eymen çıkmıştı kuzucuğum.
Yusuf.
Bir başka arkadaşına Haktan'ı.
Yusuf.
Hadi bakalım Yusuf. Evet, aynısını bekliyorum, olur mu? Evet, lütfen onu şu an dinlemek beni mutlu edecek.
Aylin kaçar?
Duyalım.
5 kere 5, 25. Aylin öğretmen kaç numara öğretmen? 10 numara öğretmen. 25 artı 10, 35. Öğrencilerin ortaokula kadar kaç yıl okutuyor? 4. 35 eksi 4, 31. Yılın plakası. Hatay. Dur bir dakika. Yoksa Aylin öğretmen bir Hataylı mı?
Evet, alkış. <laughs> Peki Yusuf'cum, bu benim istediğimdi. Şu an serbest mikrofon senin istediğin.
Öğretmenim ben yine bir şey yapmak istiyorum.
Bu sefer kimi? Şu an mı?
2A sınıfını.
Dinliyoruz.
2A kaçar 1, 4. 4 kere 4, 16. 16'nın birliği kaç?
6. 10'u kaç? 1. 6 artı 1. 7. 7'yi 10'a tamamlamak için kaç sayıya ihtiyacımız var? 3. Nerenin plakası? Bilmiyorum.
<laughs> Adana, Adıyaman, Afyon. 3 nereninmiş? Afyon. <laughs> Evet, Afyonkarahisar 03 plakalı ilimiz. Hemen mikrofonumuz kapandı. Bir ver bakayım oğlum.
Öğretmenim tekrar yapabilir miyim? Bu sefer toparladım.
Yo, gayet güzeldin. Bence sen kaldıracağın arkadaşını seç.
Tamam. Ömer Mete.
Haydi bakalım. Mikrofon Ömer Mete'de. Ömer ne taraflarda geliyor? <laughs> Al bakalım oğlum. <clears throat>
Aşımda, ekmeğimde, işimde, mesleğimde, dilimde, kalemimde sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, bilgi, hüner, sanat desem,
Can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim.
Köyümde, kentlerimde, yurdun her yerinde, dualarda esen yerde, sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, bilgi, hüner, sanat desem, can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim.
Evet, teşekkür ediyoruz Ömer Mete. Süremiz doldu çocuklar. Zile 5 dakika, bir başka serbest mikrofonda buluşmak dileğiyle.
Görüşürüz.